Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Marsilya'dayım. Gittim bir yere, şimdi yük boşalttım. Vallahi arkadaşlar şimdi video çekeceğim diyorum da normalde iki günde bir video atıyorum ama şimdi Sete'de kaldım, tamam mı? Yani bu bir buçuk aydır falan Sete limanından dorse yapıyorum. E, hal böyle olunca şimdi hep aynı şeyleri size gösterip sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden yani çünkü Sete limanındayken hep aynı şeyler arkadaşlar. Sete limanına in, dorse al, git falan. Yani yaşadığım garip olaylar olursa zaten paylaşıyorum. O yüzden beni şimdilik idare edin arkadaşlar. Türkiye'ye dönene kadar. Türkiye'ye döndükten sonra karadan çalışmaya başlayacağız. E, karadan çalışmaya başlayınca da e, sürekli bir macera olacak arkadaşlar. Kapılardan geçeceğiz. Ne bileyim, mülteci avı. İşte e, sınırlardan nasıl geçiyoruz falan. İşte her ülkenin dozvaraları var. İşte dozvaralarını nasıl yazıyoruz. Bunların hepsini size göstereceğim. Yani mesleğimizi gerçek anlamıyla yaşayacağız arkadaşlar. Şu anki yaptığım iş rahat ama gurbetteyim. Çünkü uzun sürüyor burada çalışmak ama rahat tabii karaya göre. O yüzden arkadaşlar beni Türkiye'ye dönene kadar idare edin. Zaten bu son dorsem. Allah nasip ederse bu hafta sonu ineceğiz aşağıya. Şu arabaya bir bineyim de. Evet arkadaşlar, o yüzden sıkılmak yok. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın son videolar izlendi. Çok memnunum ama işte abone sayısı izlenme ortalamasına göre az. O yüzden lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. İki aydır burada olduğum için de arkadaşlar saç sakal birbirine karıştı. O yüzden kusura bakmayın. Artık burada böyle. Bizimki Türkiye'deki gibi berberleri burada. Adamlara derdimizi anlatamayız ki şurayı kısalt, burayı uzun tut falan. Zaten bu hafta sonu, bugün günlerden salı. Yani bu hafta sonu Allah'tan bir şey olmazsa evde olurum. Zaten e, şey yapacağız arkadaşlar. Sete ineceğiz. Zaten her videoda da bahsediyorum. Arabamızı gemiye bindireceğiz. Biz uçakla gideceğiz. Size zaten onlardan da kesitler paylaşmaya çalışırım. Şimdi depo saat e, kaç saat? Burada bir. Depo iki saat mola yapıyormuş arkadaşlar. Değil mi? Aklınız durdu. on ikide duruyorlar. ikiye kadar. ikide başlıyorlar beşe kadar. Sabah sekizde açıyorlar. Avrupa'nın çoğu yeri böyle de arkadaşlar. Yani iki saat mola vereni de ilk defa görüyorum. Bir garip yani gerçekten. iki saat mola. Neyse arkadaşlar bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bir saatimiz var. Bir saat içinde de deponun açmasını bekleriz. Yükümüzü alalım. Ondan sonra altı yüz yetmiş kilometre, yani yedi yüz kilometre falan yol gideceğiz. O yüzden gece biraz araba süreceğiz. Yani saatimizin yettiği kadar gideceğiz arkadaşlar. Sonra sabah kalkacağız.
Yüklerimizi boşaltacağız. Allah, Allah izin verirse yarın yüklerimizi komple bitireceğiz. Ondan sonra geri dönüş için yüklemeye başlayacağız. İşte Perşembe, Cuma'da yükleriz yükümüzü. Sete ineriz arkadaşlar. Tabii bir aksilik olmazsa. Şimdi bunların üçü de dört ton. Bunlar çok sağlam ama biz işte öne kaymasın diye şu şekilde bağladık. Arkaya zaten hiçbir şekilde gelmez. Ya buna zaten hiçbir şey olmaz da biz yine de önlemimizi aldık arkadaşlar. Şu üçü dört ton. O yüzden öne bir daha yük almıyorum. Bak şurayı böldüm. Arkaya yük alacağım arkadaşlar. Bu alacağım yük de bir ton. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ortası boş. Şöyle bir dört palet aldık. İlk önce bunları indireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Marsilya'dan çıktık. <clears throat> Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Depomuzdan çıktık. Vallahi şu öndeki yük biraz tehlikeli ama artık arkadaşlar yavaş yavaş gideceğiz. Evet, şerit takibi kapatmayı unutmuşuz. Şunu bir kapatalım. Şöyle şuradan. Tamam, tamam babacım, tamam babacım. Şuradan, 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 şuradan. Okey. Şimdi otobana bağlanalım bakalım. Şu şekilde. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. <clears throat> Lütfen videonun başında da bahsettiğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Yani bu benim için gerçekten iyi olur. Size mesleğimizden kesitler paylaşmaya devam ediyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bu iş böyle. Zor ama çok güzel. Yani ya bazen ama insanı gerçekten bıktırıyor ya. Gerçekten insan böyle ya ben ne yapıyorum burada bazen diyorsunuz yani gerçekten. Ama bazen de diyorsunuz ya iyi ki bu işi yapıyorum falan. Ne bileyim, kafalar biraz karışık. <laughs> Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. <clears throat> Ondan sonra dümdüz gideceğiz arkadaşlar.
üç yüz metre sonra sağda kalın.
Tamam abla. <laughs> Evet. Evet, yola çıktık, gidiyoruz şu anda.
üç yüz metre sonra solda kalın.
Şu navigasyonu bir susturamadık gitti ama işte susmasa da olmuyor arkadaşlar. Bizim yani bizi her yere götürüyor yani. Bütün dünya gezdiriyor bize.
seksen metre sonra solda kalın.
Tamam abla, kalırım. Sen iste yeter ki. <laughs> Bugünkü videomuzun konusu tırcı ne kadar para kazanır? Ya birçok kişilerden bu videoyu izlemişsinizdir zaten ama her tırcının görüşü farklıdır. Kazancı farklıdır. Yaptığı iş farklıdır. Yani e, firmaların işleri çünkü farklı yani. Tek yük çalışan var, parsiyel çalışan var, işte e, gemiden limandan çalışan var. Var oğlu var yani. Bu transportçunun arkadaşlar farklı farklı dalları var.
Şimdi bunları ayırırsak ben kendim karadan çalışıyorum arkadaşlar normalde. Yani bakmayın bu limana kaldım, bu, bu döneme denk geldi limancılık. Ben normalde kara çalışıyorum. Kara çalışan insanlar harcırah usulü çalışır. Harcırah usulü yani e, sefer başı. Yani attığı sefere göre para kazanır. O yüzden çabuk gidip gelmek ister. Çabuk gidip gelmek istediği için de stres yapar. Kapılarda sıra olduğu zaman stres yapar. Ne bileyim bir yerde takıldığı zaman stres yapar. İşte hep stres arkadaşlar bu yüzden. Adam bir an önce gidip gelmek istiyor ama iş buna müsaade etmiyor. Gümrük buna müsaade etmiyor. Ne bileyim yani kapılar buna müsaade etmiyor. İşte ne bileyim bazı ülkeler kendi keyfine göre çalıştırıyor kapıyı. Adam da bu sefer kapıda stres yapıyor. Allah muhafaza bu sefer de şoför abimizin kalp krizi haberini alıyoruz. Yani arkadaşlar o yüzden bu işe başlarken bu stres olayını aşmanız lazım. Kendinize bunu yedirmeniz lazım. Yani bunu bilerek yola çıkmanız lazım. Ne geldiyse Allah'tan deyip Allah bereket versin demek lazım. Çok da kendimizi yırtmamak lazım. Arkadaşlar kendimizi yırtıp sıra sollayanlar var. Bakın geçenlerde zaten yılbaşı yoğunluğu var kapılarda. Yani yılbaşı yoğunluğu olmasına rağmen bakın kapılarda sollama yapılıyor. Daha geçenlerde bir a, Roman plaka araba sollamış. Bizim bir abimiz de demiş ki kardeşim nereye gidiyorsun? Önünü kesmiş. Karşıdan gelen araba da buna vurdu, vefat etti arkadaşlar. Yani bir gün geç gitmeniz canınızdan önemli değil arkadaşlar. Çok üzüldük. Yani gerçekten bayağı da günlerce de konuştuk. Bakın geçenlerde de bir gene şoför abimizin Webastosu çalışmıyormuş. Ee, kabinin içinde tüp yakmış. Tüpün zehrinden ölmüş. Arkadaşlar yani işte bu iş böyle yani. Böyle şeyleri görüp etkileniyorsunuz, korkuyorsunuz. Ne bileyim yani. Ama tabii ki de yani Allah'ımıza güveniyoruz arkadaşlar. Yolumuza gidiyoruz yani. Çok şükür. Yani bu yolda her türlüsü var. O yüzden bu yola çıkacaksanız, kendinize de güveniyorsanız çıkın. Kimseye de inanmayın. Bu işe yeni başlayacak arkadaşlar yurt içinde çalışırken yurt dışına çıkan abilerimiz böyle korkutmaya çalışır, tamam mı? Oo işte şöyle polis var, böyle polis var işte. Ya arkadaşlar dinlemeyin kimseye. Yani sana onu diyerek sen niye yapıyorsun? Ya çıkın yapın arkadaşlar. Bu işi yapmayın demiyorum. Ama bunları göz önüne alacaksınız. Yoksa arkadaşlar sıkıntıya girersiniz. Bakın bu Marsilya'nın çevresi çok güzel. Biraz da oraları göstererek konuşalım. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Harcı usulü çalışan ortalama harcahlar altı yüz elli euro ile sekiz yüz dokuz yüz euro arasında oynamaktadır. O da yaptığı işe göre değişmektedir. İşte tek yük gidip gelen firmalar genelde altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli euro arası harcı alırken parsiyel çalışan firmalar yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz euro arası harcı almaktadır. Bu boşalttığı adrese göre, yüklediği adrese göre değişmektedir arkadaşlar.
Ayda iki servis ya da bir buçuk servis atan bir şoför arkadaşlar bin beş yüz, bin dört yüz, bin altı yüz euro yani ortalama bunları kazanması gerekiyor. Eğer bunları kazanamıyorsa çalıştığı firmada kendisini sorgulasın, firmasını sorgulasın arkadaşlar. Hemen bu işe bir müdahale etsin. Başka bir firmaya geçsin. Çünkü o bu işin ortalaması bin beş yüz bin altı yüz eurodur arkadaşlar. Yani bu grupajlarla beraber bin altı yüz bin yedi yüz. İşte bu işin ekstraları da var. O ekstralarına göre işte bin sekiz yüz euroya kadar gören var. Yani bu işten ortalama elli, altmış, altmış beş, yetmiş milyar arası para kazanıyor arkadaşlar transportçu arkadaşlarımız. Ama bu parayı nasıl kazanıyor? Çoluğundan çocuğundan uzak kalarak, bu yollarda tek başına gidip gelerek, yemek yapmayı bilmeyen insan bir şekilde kendi karnını doyurarak, İşte ee, hiç dışarıda kalmamış bir adam kendi kendine stres yaparak. Çünkü arkadaşlar yani günlerce yalnız, on beş gün. on beş gün yalnızsın. iki metrekarelik bir alandasın. Yani e, o yüzden arkadaşlar stresli, yani bunu hep vurguluyorum ama <laughs> ben bekarım arkadaşlar. Bekar olduğum için pek zorlanmıyorum ama ya benim de bir ailem var sonuçta arkadaşlar. Ben de annemle babamla yaşıyorum. Babam da bu işi yapıyor tamam ama yani yüzden ya biz de zorlanıyoruz. Herkes zorlanıyor. Herkesin ailesi var. Ama işte e, adam çocuğuna istediği şeyi alabilmek için, işte e, istediği okula gönderebilmek için, istediği bilgisayarı, istediği telefonu alabilmek için bu işi yapıyor arkadaşlar. Yani adam istemez mi yani her akşam eve gelsin ama işte Türkiye'nin şartlarına göre maalesef e, şu işe alışmış adam o işi yapamıyor yani. Yapamaz arkadaşlar. O yüzden o aylık ortalama kazancımız bu arkadaşlar. bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz euro arasında değişiklik gösteriyor. Genel olarak söylüyorum bunu. Yani kendi kazancımı söylemiyorum arkadaşlar. Yani diyorum ya, değişiklik gösteriyor. O yüzden bunu bilerek bu işe başlayın. Yani e, her şeyi göze alın arkadaşlar. Yani bu işte gerçekten her şeyi göze alın. E, yani yeni yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar ise, Avrupa'ya çalışmak isteyenler ise böyle rahat rahat benim gibi tek başına gidip gelebilmesi için şöyle bir altı ay ile bir sene arasında ki süre zarfında gözden çıkaracak. Yani diyecek ki ben bir sene bu parayı kazanamayacağım diyeceksin. Ondan sonra bakacaksın yoluna arkadaşlar. Yolunuza. Evet, Marsilya'dan çıkıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi ee, Devam ediyoruz. Limoges, Limoges, Limoges diye yazılıyor. Limoges'a doğru gidiyoruz. Dediğim gibi altı yüz altmış iki kilometre yolumuz kaldı. Yani bugün hepsini tabii ki de gidemeyeceğim. Şimdi dört saat on beş dakika süreceğim. dört saat on beş dakika sonra bir kırk beş dakika duracağız. Ondan sonra ne kadar sürüşümüz kaldıysa ona göre önümüze bakacağız arkadaşlar. İleriki zamanlarda görüşmek üzere. Of of. Arkadaşlar hiç sevmediğim bir şey şu anda güneşe karşı araba sürmek. Yani gerçekten var ya, gözlerim mahvoldu ya. Zaten camlarımız kirli. Vallahi şu anda arkadaşlar hiçbir şey diyemiyorum. Şu an böyle bir yerden geçiyoruz, güzel bir yerden. Güneşe karşı ne araba sürebiliyorum ne konuşabiliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada siz hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Artık tekrar tekrar hatırlatacağım. Buna mecburum arkadaşlar. Evet, yolumuza devam edelim, hadi bakalım. Arkadaşlar çok şükür ki güneşi saldık başımızdan. Yavaş yavaş hava kararıyor. Bizim de dört yüz elli üç kilometre yolumuz kaldı. Yolu eritebildiğimiz kadar eritiyoruz arkadaşlar işte. Bakalım. Arkadaşlar gördünüz o işte tırcıların ortalama kazancından bahsettim. Net bir kazanç söyleyemem çünkü herkesin dediğim gibi firması farklı, yaptığı iş farklı, o yüzden. Yani günlük çalışan var. Mesela löbet, löbet işi, löbet yani bu ağır nakliye yapan işleri var. Onlar günlük çok beklemeli işler olduğu için. Mesela onlar maaşlı çalışıyorlar falan. Herkesin yaptığı iş farklı arkadaşlar. Termokincinin farklı, tentelisinin farklı, grup aç çalışanın farklı, tek adres gidip tek adres gelenlerin farklı. O yüzden herkes bir şekilde işine geldiği gibi çalışıyor arkadaşlar yani. İşte biz de saat üç buçuk saatimiz kaldı. beş buçuk saatlik araba sürüyoruz. beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk. Aslında daha da çok sürebiliriz ya. Bakacağız arkadaşlar. Hele biraz daha yolumuza devam edelim de. Yolu eritebildiğimiz kadar eriteceğiz. Evet, devam edelim. Birisi geçenlerde bu kod doksan beş ile alakalı, işte Almanya'da şoförlükle alakalı bir şey sordu arkadaşlar. Benim bilgim bunlar yani e, tamam kod doksan beş şartı aramayacak Almanya ama ömür boyu değil. Belli bir süre şart zarfıyla herhalde tanımayacak. Sanırım oturum alana kadar diyebiliyorum. Yani kod doksan beşini alacaksın şartı var diyebiliyorum. Yani ben öyle birkaç bilen kişilerden duydum. Yani orada yaşayan abiler de bunu söyledi. Yani dedi Almanya tamam bu, bu şartı kaldırdı ama yani bunu dedi yani ömür boyu mesela bu şekilde çalış, çalışacaksın diye değil yani.
Kendi vizenle gidiyorsun tamam ama şey yapman lazım. İşte firma bulman lazım. İşte firmanın sana çeşitli prosedürleri var. Tam olarak bilmiyorum ama yani bahsettiğiniz kadar rahat değil arkadaşlar. Tamam, kolaylaştı ama sandığınız gibi rahat değil. Bir de bu şekilde şimdi Türk firmasına gittiğiniz zaman da aman aman paralar vermiyorlar ki arkadaşlar. Yine aynı paralara kazanacaksınız yani. Uzakta kalmanın bir anlamı yok ha. Şimdi dersin ha, Almanya'da beş yıl sonra Almanya'da vatandaşlık alırım. Al yani. Vallahi benim gözüm yok arkadaşlar Avrupa'da yaşamaya, ne yalan söyleyeyim. Ha, gözü olan varsa, yani ben yaşamak istiyorum, hayalim Avrupa'da yaşamak varsa tabii ki de böyle bir şeye başvurabilirsiniz. Kolaylaştı gerçekten de. Ama yani ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ülkemiz güzel. Yanlış anlamayın şimdi, ülkemiz güzel ama ülkenin kendisi güzel arkadaşlar. Ya genel olarak şu anda e, olaylardan, durumdan bahsetmiyorum kesinlikle. Hiçbir şekilde <laughs> tarafımı da belirtmek istemiyorum. O yüzden toprağımız güzel arkadaşlar. O anlamda yani, öyle anlayın. Öyle arkadaşlar, devam edelim bakalım. Şimdi bu videoyu yarına sarkıtsam mı sarkıtmasam mı onu düşünüyorum. Çok uzun olur mu acaba? Bunu ilerleyen süreç gösterecek arkadaşlar. Bakalım. Biliyorsun ben videoları çok uzun tutmak da istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada duyuluyor mu bilmiyorum ama sağlam bir rüzgar var. Yani gerçekten arabamızda da beş ton yük var. Yani gerçekten arada böyle bir böyle bir vuruyor, böyle bir gidiyor. Bak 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 bak. Ya arkadaşlar işte oturduğumuz yerden para kazanıyoruz. <laughs> Ya arkadaşlar işte şaka bir yana, yani hava şartları gerçekten arabanın sürüşünü değiştiriyor arkadaşlar. Yağmurlu havada, karlı havada, rüzgarlı havada, güneşli havada. Az önce güneşe karşı araba sürüyorduk. Şimdi de rüzgara karşı araba sürüyoruz. Vallahi anlamış değilim arkadaşlar. Evet, şimdi biz doksan doksan gidiyoruz ama doksandan hızlı giden bir araba sola çıktı bakın. Bizi sollayacak şimdi. Sollasın. Gidebilen gitsin arkadaşlar. Kazası belasız inşallah. Evet arkadaşlar, durduk şimdi. Size önceki videolarımda da bahsetmiştim. Otoban kenarlarındaki güvenli parklardan bahsetmiştim arkadaşlar. Ama ne kadar güvenli olursa olsun biz her türlü önlemimizi alıyoruz. Nasıl alıyoruz biliyor musunuz? Göstereyim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Şöyle kapıdan kapıya spanzet bağlıyoruz bu şekilde. Yani bu şekilde kendimizi garantiye alıyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Bizim de işimiz böyle. Hep tedirginlik içinde uyuyoruz. O yüzden bu şekilde önlemimizi alıyoruz. Evet, bu şekildeydi. Bugünün sonuna geldik. Bakalım yarın neler yapacağız. Göreceğiz bakalım. Yarın görüşürüz. Video devam ediyor bu arada. Abone olmayı unutma lütfen. <laughs> Yarın görüşürüz. Evet, günaydın millet. Şimdi uyandık. Şimdi uyanmadık da gece karanlıkta uyandık. Adresimize elli kilometre yolumuz kaldı. Gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi var ya, yani normalde bu kadar uzun yol. <laughs> Mesela Türkiye'den gelmiş olsan bu kadar yol yaparsın yani. Neyse olsun. Bazen oluyor işte böyle şeyler. Önce bu arkadaki dört paleti boşaltacağız. Ondan sonra gümrüğümüzü, gümrük adresine gideceğiz. Bir yükün gümrüğünü açacağız. Ondan sonra son adresimizi indireceğiz. Ondan sonra bizim firmadaki operasyondaki yetkili arkadaş yazdı yükleyeceğiz diye. Yüklemeye başlayacağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdilik bir devam edelim. Arkadaşlar şu anda yani öyle bir yere girdik ki şehir merkezindeyiz. Navigasyon anlamadığım şekilde bizi buraya soktu. Halbuki çevreden dolaştırabilirdi ama yani demek ki kamyon giriyor, bir sıkıntı yok. Şu anda ben kamyon giremez tabelası falan görmedim hiçbir yerde. Tır da göremiyorum. Şu anda küçük kamyonlar var. Şu karşıdan geliyor mesela. Gazamız mübarek olsun. <laughs> Bakalım bu yol bizi nerelere götürecek. Evet. Buradan sağa dönüyoruz. Vay arkadaş, bir yerlere gidiyoruz ama. Burası Limoges galiba. Limoges diye yazılıyor. Dün, dün bahsetmiştim. Limoges olması lazım buranın. Bakalım belli bir süre burada gideceğiz. Şu ileriden bir yerden galiba şey yapacağız. Em, çıkacağız şeyden. Şehir merkezinden çıkacağız galiba.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Tamam, oradan ileriden sola dönecekmişiz. Oy. Vay be. Turistler bu kadar şehir merkezlerini gezmiyordur yani. Hadi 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 hadi. Şu ileriye doğru gidelim bakalım.
yüz metre sonra adaya girin ve üçüncü çıkıştan çıkın.
Vallahi arkadaşlar
Hafif sağa dönün.
Vallahi bildiğiniz böyle şehir merkezlerine geldik yani. Şu andaki tabelalarda kamyon giremez veya yükseklik alçaklıkla alakalı herhangi bir şey göremiyorum. Yani şehir girişinde de öyle bir şey görmedim. Zaten öyle bir şey olsa navigasyon beni sokacağını da zannetmiyorum. Ya acaba geriden bir yerden soktu da biz sapağı mı kaçırdık ya? Ya öyle bir şey olması mümkün değil. Ben navigasyona bakıyorum sürekli. Neyse bir gidelim bakalım. Eğer şu gözümüz kesmiyorsa şu göbekten döneriz. Bakalım. Şu göbeği de bir geçelim. Ablamız bizi bekliyordu ama benim abla ben şu an duramam. Evet bu abla, bu abi durdu burada. Biz şimdi dönemeyiz. Aynen öyle. Evet. Çok güzel abi. Öyle bir durmuşsun ki yani abla. Göbektesin yani, yol hakkı senin, geçsene abla ya. Evet kurtulduk oradan. Buradan sağa döneceğiz. Allah inşallah doğru gidiyoruzdur ya.
dört yüz elli metre sonra hafif sağa dönün.
Evet kırmızı yanıyor bize. Şurada otobüs durağı var. Evet yeşil yandı, hadi bakalım. İnşallah sağıma kimse girmez. Ya arkadaş bu ağaçlar da öyle büyük ki ya, sıkıştırmayın beni ya. Allah Allah. Arkadaşlar Fransa'da takside geç de sabırsız aynı bizim Türkiye'dekiler gibi. O tırcı girmesin. O önce ben gireyim. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan hiç tırın altında kalmamışlar yani. Evet, tır şu an şeride sığmıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım daha nereye kadar böyle şehir merkezinden gideceğiz. Bakın. Of. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan bakın yukarıda arkadaşlar trenlerin o sürtündüğü şey var ya, onlardan var. Burada otobüsler o şekilde gidiyor. Yani Türkiye'nin birçok yerinde de var öyle otobüsler de. Burada bu şekilde yaygın yani. Zaten demin gördüğünüz yerde sadece otobüslere özel yol var mesela sağ taraf. Oraya taksi maksi giremiyor. Mesela trafik düzenleri var aslında arkadaşlar. Yok değil de işte.
Önemli olan konu biz niye buraya girdik? <laughs> Bakalım şu anda gidiyoruz. Şu ileride bir yerde galiba şehrin içinden çıkıyoruz. Umarım çıkıyoruzdur. Dönerken bir daha aklıma küpe olsun. Navigasyondan bakacağım. Buradan gelmeyeceğim arkadaşlar. Ya sıkıntı yok. Kamyon gidiyor da. Ne bileyim. Sıkıntılı. Dar dar yerler. Sağınıza biri girer ne bileyim. Hiç belli olmuyor. Sabırsız çünkü buradaki insanlar. Bakalım şu ilerideki kavşağa kadar da bir gidelim bakalım orada ne var. Arkadaşlar bahsettiğim şeyler bunlar bak mesela bak. Bazı şehir içlerinde gidiyorsunuz sorun yok ama şu şekilde alçak köprüler geliyor bak. Çok yavaş geçmem lazım şu anda benim. Bakıyoruz. Evet kurtarıyor. Oh işte. Mesela üç doksan olsa kurtarmıyor. Veya üç yetmiş olsa kurtarmıyor. Allah muhafaza dikkat etmesek mesela gidiyoruz gidiyoruz Allah muhafaza çatıyı bir vursak tamam. Gitti yani. Sanırım şu ileride artık nasyonel yollara giriyoruz. Şehir dışından, şehir içinden çıktık galiba. Evet, kaymak gibi yola çıktık. Adrese yirmi kilometremiz kaldı. Vallahi dün akşamdan beri şu adrese gitmeye çalışıyoruz. Sonunda geldik yani. Bir on beş dakika falan adreste oluruz. <clears throat> Ondan sonra gümrük adresine gideriz. Ondan sonra son adresimizi de boşaltırız. Sanırım günü bitiririz arkadaşlar. Yani öyle tahmin ediyorum. Gidelim bir bakalım. Evet arkadaşlar gümrük adresine geldik ama burası bildiğiniz lojistik deposu. Ama burada gümrük açtıracağız. Şöyle göstereyim. Tamam. Asıl kapısına gittim, diyor ki burası değil, işte kırk iki numaralı rampanın orada bir kapı varmış. Şimdi kırk iki numaralı rampayı bulacağız. <laughs> Ya işte. Böyle büyük yerler biraz karışık. Gidelim bakalım. kırk iki numaralı rampanın oraya. Evet, yüklerimizi boşalttık. Şimdi yükleme adresine doğru gidiyoruz. Ama bu muhtemelen yarına kalacak. Olsun. Bu videomuzda da arkadaşlar gördünüz. İşte tırcıların kazancından bahsettim. Bir de e, şartlardan bahsettim. Biraz da e, işte gittiğimiz yerleri sana size gösterdim. Mahalle içi falan filan. Hep böyle, yani çoğu zaman böyle yerlere geliyoruz. Yani kısaca mesleğimden size bir kesit e, olarak bu videoyu görün arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarım devamı gelecek. Takipte kalın. Sizin video önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.